Dur bekle, oraya yolluyorum. Dur nasıl yolluyorduk, bekle.
Onun anasını sikeyim, buraya gönderim onu. Yerim onun anasını sıçarım bak.
Dur yollayacağım onu. <laughs> Emre yanına gönder.
Ya ananı bacını sikeyim, git şuradan ya.
<laughs>
İşte başımıza bela.
Bu orospu çocuğu.
Rümeysa yanına göndereyim mi?
Bu hareketlere bak. Sen gel gel tek tek gel.
Rümeysa.
Ananı sikerim amına koyayım çocuk.
Aynı yerde zaten Emre.
Gel buraya gel. Gel buraya.
<laughs>
Orospu çocuğu yeri meri kırdık senin. Ananı sikeyim senin.
Yap. Yapma yapma sakın bak.
Lan yazık lan. Çocuğu niye istemiyorsunuz ya?
Ya kırıyor kırıyor.
Dur üçünüz yan yana mısınız şu an? Dur bekle ne yap- Üçünüze ne yapacağım, durun bekle.
Emre daha değil.
Ya- Kim yapıyor bunu?
Emre daha değil yeter.
Kim yaptı demin?
Ben ağzımı bile açmadım.
Yok biliyorum da.